Bak al işte. Bak şimdi.
O Levo. Orospu çocuğu.
Al işte. Al işte. Jahrein Levo'ya sövdü. Yaz abi chat'e spam. Jahrein Levo'ya sövdü abi. Jahrein sana sövmüş. Spam alabilir miyim abi? Jahrein sana sövmüş Levo. Jahrein sana sövmüş. Sövmüş işte abi. Kanıtlı videolu.
Orospu çocuğu. Piç. Orospu
Red Bull'u bırak biz resim koyarız demiş Burn. Vay. Burn'u severim bu arada. Çok aroması falan çok güzel. Al.
çocuğu. Piç.
Al.
Niye sub değilsin?
Orospu çocuğu dedi. Piç dedi. Bu nasıl yayıncı abi? Yani Twitch Türkiye'de böyle şeyler görmek istemiyorum lütfen ya.
Ne zaman Levo'nun chat'e gitsem
RimWorld oynayan yayıncı değildir abi bir kere. Bak, RimWorld oynayan yayıncı değildir abi. RimWorld ne ya? Gözünü seveyim. Orada gezegenler böyle. Siksok. Orada. Amına koyayım, Ahmet'in yaptığı olayı şu an çözdüm arkadaşlar. Ahmet'in yaptığı olayı. Arkada hiçbir dikkat ve çaba gerektirmeyen oyunları açıp sadece muhabbet ediyor abi. Olayı çözdüm. Vallahi çözdüm. Vallahi çözdüm. Çözdüm. Aynı taktiği uygulayacağım bak al. Al. Hiçbir çaba gerektirmeyen bir oyun buldum. Çözdüm. Olayı çözdüm abi. Buradan on beş K'ya gideriz beyler. Buradan on beş K'ya gideriz. Buradan iki bin sub hedefi. Yaz başla. elli x Dragon Lore.
bana baskı kuruyorlar. Piç. O Levo. Orospu çocuğu. Piç. Niye sub değilsin?
Al işte.
Ne zaman
Abi reportlar mısınız kanalını? Report, reportlar lütfen Twitch T V, twitch nokta T V slash Jahrein kanalına girip reportlar mısınız abi?
Piç. Niye sub değilsin? Ne zaman Levo'nun chat'e gitsem bana baskı kuruyorlar. Jahrein sub olsun, Jahrein sub olsun.
<laughs> Amına kodum.
Para göz. Jahrein niye sub olmuyor? yüz lira donate attım hala. Jahrein sub olsun.
Neyse işte Jahrein de böyle bir arkadaşımız. Jahrein Battlefield bir oynuyor. Jahrein şunu oynuyor. Jahrein bunu oynuyor. Jahrein, Jahrein. Vereyim de bununla oyna yani. Ne diyeyim yani şimdi. Her bok oynamışsın amına koyayım. Her şeyde oynanmaz ki be kardeşim. İnsanın bir kriteri olur değil mi? Der ki yani şunu oynarım ben, bunu oynarım. Her şey oynanmaz ki amına koyayım ya. Adamın Steam'de yani şöyle yapıyor herhalde. Store. Aha ben bunu oynarım diyor herhalde. Tıklıyor üstüne, alıyor oynuyor amına koyayım. İmkansız abi öbür türlü ya, her şeyle oynanmaz ki yani. Bilmiyorum abi, insan bir der ki yani ben bir şey de geliştireyim, bir yönde gideyim. Ne bileyim.